Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdiki başlığımız 2008 küresel finansal kriz sonrası para politikası araçları. Şimdi aslında bunu bir önceki dersin devamı niteliğinde, devamı gibi düşünmelisiniz. Bir önceki derste ne yaptık biz? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikası araçlarını, para politikası uygulamalarını tarihsel olarak ele aldık, değil mi? Şimdi biliyorsunuz 2001 güçlü ekonomiye geçiş programıyla kura dayalı bir istikrar programı değil, dalgalı kur sisteminde fiyat istikrarı hedefledik. Şimdi kura dayalı olmayan istikrar programında döviz kuru serbest piyasada belirlenir, değil mi? Ve Merkez Bankası faiz haddini yönetir. Şimdi 1980'lerin ilk yılında, böyle ilk 1-2 yılında serbest piyasada belirlenmeye karar verilmişti. Yani faiz haddi serbest piyasaya bırakılmıştı, hatırlayın. Hani 81 ile 83 arasında, 81 ile 83 arasında Merkez Bankası zaman zaman düzenlemeler, zaman zaman kısıtlamalarla müdahale etse de yine de faiz haddi serbest piyasada belirleniyordu. Sonra pozitif reel faiz elde edilemediği için orada yaşanan bankerler krizinde etkisiyle 83 itibarıyla Merkez Bankası faiz yönetimine başladı. Şimdi 89'dan sonra biliyorsunuz ki enflasyon oranında faizler yükseltildi. Pozitif reel faiz korundu. Diğer paralara göre yani TL cinsinden finansal varlıkların reel getirisi hep pozitif oldu. Doğru mu? Diğer varlıkları kaybetse de, diğer varlıklardan kaybetse de mutlaka bir finansal yatırımcı TL'den pozitif reel faiz elde edebildi. Fakat işte yaşanan krizler derken 90 itibarıyla parasal programların da başarısız olması en nihayetinde 2000 ve 2001 krizlerinin ardından güçlü ekonomiye geçiş programına bizi getirdi. Güçlü ekonomi geçiş programında Merkez Bankası'nın temel para politikası aracı <clears throat> kısa vadeli faiz haddidir. Şimdi başarılı oldu bu program arkadaşlar. Enflasyon tek hanelere düştü. Hatırlasanıza bu 2008'e gelinceye kadar 2001-2008 arasındaki en önemli olay neydi? 2004'te 1980 sonrası yazalım mı onu yeniden? 1980 sonrası ilk tek haneli. İlk tek haneli enflasyon hesaplandı. İlk tek haneli TÜFE enflasyonu. Kaçtı o hatırlayın arkadaşlar? %9,35'ti. Hatta enflasyon hedefi %12 olduğu halde, değil mi? Yani %2,5 puan daha düşük enflasyon hakikaten büyük bir performans, büyük bir başarıydı. Şimdi şeyi de söyleyeyim size, 1990'lı yıllarda ortalama tüketici enflasyonu, ortalama TÜFE bazlı enflasyon %80'e yakın. <clears throat> Hatta %78 olarak verir Yakup Kepenek Hoca kitabında. %78, %80'e yakınlık bir enflasyon 2000'de.
2000'de kaç hesaplanmıştı hatırlıyor musunuz? 2000'de %40'a yakın %39 hesaplanmıştı. Aslına bakarsanız son yılların yine en düşük enflasyon oranıydı %39. Ama tabii ki de enflasyonla mücadele programına duyulan güven kaybı, değil mi? 2000 Kasım krizinden sonra, döviz çıkışından sonraki güven kaybı bir türlü yeniden tesis edilemedi. 2001 Şubat kriziyle birlikte 2001 itibarıyla enflasyon, %67,5 olarak hesaplandı. Şimdi derken arkadaşlar bak görüyorsunuz enflasyon hedeflerine uygun enflasyon değerlerine ulaşıldı güçlü ekonomi geçiş programı uygulamasında. Hatırlayın 2002-2005 dönemi, 2002-2005 dönemi örtük enflasyon hedefleme stratejisinin uygulandığı bir dönem. Örtük enflasyon ya da örtülü enflasyon da der, unutmayın. İşte bu arada 2004'te enflasyonun %9,35 çıkması hakikaten gerek içeride gerekse dışarıda, gerek iç piyasada gerekse dış piyasada risk algısını azalttı. Yani güvenilir bir ekonomi olma yolunda önemli bir adım attık. Neyse derken 2005 itibariyle burayı yıldızlamak istiyorum. 2005 itibariyle diyelim. 2005 itibariyle yabancı sermaye döviz aktı arkadaşlar ülkeye. Şöyle yazalım onu, 2005 itibariyle kısa vadeli. Kısa vadeli sermaye hareketleri, yabancı sermaye hareketleri canlandı ya da arttı diyelim. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Yani birincisi şu, yani biz bu kısa vadeli menkul değerleri yani yüksek reel getiri sağlıyorduk, değil mi? Yüksek reel getiri sağlıyorduk. Yani reel faiz yüksekti. Hal böyleyken hakikaten dış borç bulmak, dış kaynak bulmak çok daha olanaklı hale geldi. İşte 2005 itibariyle kısa vadeli yabancı sermaye hareketliliğinin artması, yani ülkede dövizin bollaşmasına neden oldu. Döviz bolluğu kredi genişlemesi yaratıyor. Kredi stoğuna neden oluyor. Kredi stoğunu arttırıyor. İnsanlar kendilerini daha zengin hissediyorlar arkadaş. Ülkede döviz de bol, dövizin TL karşılığı da bol. Hal böyleyken hakikaten 2005 itibarıyla bu ülkedeki otomobil ithalatı, lüks tüketim ithalatı filan yani 4-5 katına çıktı. Neyse. İnsanların kendini daha zengin hissetmeleri hakikaten döviz bolluğuyla gerçekleşiyor. İnsanların kendini daha zengin hissetmeleri refah artışı gibi algılanabiliyor ama önemli olan bunun sürdürülebilir olması, değil mi? Evet, işte bu 2005 itibariyle gelen yabancı sermaye, yani kısa vadeli yabancı sermaye hareketliliğindeki artış 2005 itibariyle 2005 Aralık'ta, şimdi geliyoruz krize. 2005 Aralık ayında para arzı tanımlarının değişmesine neden oldu. Para arzı tanımları nelerdir bilen var aranızda. M1, M2 ve M3 değil mi? M1, M2, M3. Şimdi bunlar parasal büyüklükler. Parasal büyüklük derken neyi kastediyorum? Parasal büyüklük, yani birincisi dolaşımdaki nakit değil mi? Dolaşımdaki para ve bankaların bütün mevduat yükümlülükleri değil mi? Bu kadar basittir. Yani bankaların nakit ve nakit benzeri olan bütün yükümlülükleri en nihayetinde vadeli vadesiz mevduatların tamamı parasal büyüklük içinde değerlendirilir. Şimdi 2001 önce, özür dilerim, 2005 öncesi M1 şöyle tanımlanıyordu. Dolaşımdaki nakit, Dolaşımdaki nakit ya da dolaşımdaki para diyelim hadi. Ve artı vadesiz mevduat. Vadesiz mevduat. Ya para bankada arkadaşlarım, para bankalarınızda ki çok az kaldı. 3-5 gün sonra derslerimize başlıyoruz. Bunların her birinin tek tek tanımlamasını ayrıntılı yaparız. Ama şimdi bununla yetinin lütfen. M1 böyle tanımlanır işte. İşte vadesiz mevduat sadece TL cinsinden, TL üzerinden vadesiz mevduattı değil mi? Yani paranın ne zaman çekileceği, geri çekileceği belli olmayan değil mi? Yani sahibine bir faiz getirisi sağlamayan mevduat hesapları bunlar. Şimdi zaten bu M1, M2, M3 gibi bu para arzı tanımlarının, bu parasal büyüklüklerin nasıl sınıflandırıldığını şöyle anlatabilirim size. Ya bu parasal büyüklükler içerdikleri varlıkların şey derecelerine göre, likidite derecelerine göre, likit, nakit derecelerine göre, yani paraya çevrilebilme kolaylık ve derecelerine göre sınıflandırılıyor. Ne demek istiyorum? Yani herhangi bir tasarruf mevduatının vadesi, bankaya yatırılan paranın geri çekilme süresi falan bunlar likit derecesini, nakit derecesini belirliyor. İşte bu likidite derecesine göre M1'den M2, M2'den M3'e doğru gittikçe daha az likit olan, değil mi? Daha az paraya çevrilebilir olan varlıklar da para benzerleri de parasal büyüklükleri bu para tanımlarına dahil oluyor. İşte 2005 Aralık itibarıyla bu vadesiz mevduat hem TL hem de yabancı para cinsinden, yabancı para üzerinden vadesiz mevduatları da içermeye başladı. Neden? Çünkü 2005 itibarıyla ülkeye hakikaten akan döviz, yabancı sermaye hareketindeki canlanma ülkede böyle bir zorunluluğa gerek duyuyordu. Yani böyle bir zorunluluk derken aslına bakarsanız AB, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın uyumlanma, değil mi? Hani uyumlanma, ona yakınsama çabası da vardı işin içinde. Gerekçe olarak bu gösterildi arkadaşlar. M2'nin içine ne var? M2'nin içine M1 artı vadeli mevduat var. Peki o vadeli mevduat sadece TL üzerinden vadeli mevduatlarda biriken parayı mı yoksa yabancı parayı, dövizi de içeriyor mu? Tabii ki de içeriyordu. Güzel. Oysa ki 2005 öncesi, Aralık 2005 öncesi bu M2'den sonra M2Y diye bir tanım da yapardık. M2Y artı döviz tevdiat hesaplarını ayrıca tanımlardık. Şimdi 2005 Aralık'ta bu oldu arkadaşlar. Ondan sonra hangi aydı o? Hangi aydı? 2010. 2010, 2010'da. 2010 yılının şuralarda var mıdır bir notum acaba? Tam ayını da söylemek istiyorum size arkadaşlar. 2010'un 2011'in. 2011'in. Ama öncesi 2007'yi yazayım size. Öncesi 2007 Ocak. Ondan sonra da 2011 Mayıs. Evet. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? 2007 Ocak ayı itibarıyla bu M3 tanımı M2 artı M2 artı B tipi fonlar şeklinde. B tipi fonlar şeklinde sınıflandırıldı. Daha doğrusu böyle, kapsamı böyle genişletildi. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle oldu. B tipi fonları da dahil ettik çünkü ya parasal sektör tanımı değişti. Aynen öyle. Şuraya şöyle bir ok çıkarayım da parasal sektör tanımı değişti. Yani parasal sektör tanımının içine, parasal sektör tanımının içine evet yani TCMB var doğru evet.
Doğru, mevduat bankaları var. Doğru, mevduat bankaları vardı o yıla kadar. Doğru. Bir de aynı zamanda artı yatırım ve kalkınma bankaları. Tabii yatırım ve kalkınma bankaları. Yatırım ve kalkınma bankaları ve katılım bankaları da dahil edildi. Evet. Yani parasal sektörün tanımı genişletilince bütün bu bankalardan sağlanan B tipi fonlar da M3 içine dahil edildi. Evet, iyi anlattığımı düşünüyorum. Bakın bunların hepsi bir soruya dönüşebilir. Aslına bakarsa bildiğiniz para banka analizi yapıyoruz. Size de öyle geliyordur fakat Türkiye ekonomisi bağlamıyla inceliyoruz, tamam mı? 2011 Mayıs ayında ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? 2011 Mayıs ayında artı buraya bir de bankalarca ihraç edilen, şöyle yazayım, bankalarca, bankalar tarafından demek ister. Bankalarca ihraç edilen menkul kıymetler. Menkul kıymetler ya da menkul değerler de eklenecek. Evet. Çünkü ne oldu biliyor musunuz? Bu 2011 Mayıs ayı itibariyle BDDK, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu, 2000 yılından beri, 2000 Eylül'den beri faaliyette bulunan, hayatımızda bulunan Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu 2011 Mayıs ayı itibariyle bankaların böyle TL üzerinden menkul değer ihraç etme iznini verdi. Yani bankalara TL üzerinden menkul değer ihraç etme izni verince ve hakikaten de bu bunların payı da artınca, bunlar da büyük alıcı bulunca şöyle oldu arkadaşlar. Hatta 2010 Aralık'tan başlamak üzere, 2010 Aralık'tan başlamak üzere artık M3 tanımına bankalarca ihraç edilen bu menkul değerler de eklendi. Bunlar bankalarca ihraç edilen menkul değerler ve orijinal vadeleri 2 yılı aşmayan, 2 yıla kadar olan menkul değerler olarak tanımlandı. Oysa ki daha doğrusu buraya şey de eklenebilir. Yani sınavda şu da gelebilir gözünüzün önüne. Der ki orijinal vadesi 2 yılı aşmayan, değil mi? Ya da 2 yıla kadar olan bonolar ve tahviller, menkul değerler bankalarca ihraç edilen ve orijinal vadesi 2 yılı aşmayan 2 yıla kadar olan bono ve tahvillerin de eklenmesiyle M3 para arzı tanımı hangi yıl itibarıyla yapılmaktadır? 2011 Mayıs ayı itibarıyla. Güzel. Şimdi bu arada işte hemen şu aralarda 2008'de küresel finansal kriz patlak verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin konut piyasasında patlak veren kriz 2007'nin 3. çeyreğinde başladı aslında. Fakat 2008 itibariyle pik yaptı derken bir yıl geçmeden Avrupa'ya, sonra da küresel olarak bütün ekonomiye yayıldı. Şimdi yıldızı atıp şöyle söylüyorum. Diyorum ki 2008 itibarıyla TCMB para politikası araçları setini genişletmiştir. Evet.
Şimdi dikkat kesilin. Hani 2005 sonrası 2006 itibariyle enflasyon hedeflemesi rejimine geçilmişti ya arkadaşlar. Açık enflasyon hedeflemesi rejimi. Enflasyon hedeflemesi rejiminde yani politika faizine para politikası kurulu karar veriyordu. Para politikası kurulu hani 2001 itibariyle oluşturulan para politikası kurulu aylık toplantılarıyla hani oylanarak alınan, kararlaştırılan politika faizini aynı gün içinde kamuoyuyla paylaşacaktı. Piyasaya açıklayacaktı. Bu politika faizi haftalık repo ihale faiz haddiydi. Haftalık repo ihale faiz haddi. İyi biliyorsunuz. Şimdi bu haftalık repo ihale faiz haddi böyle dar bir faiz koridoruyla uygulanacaktı filan ama temel para politikası aracı oydu. Şimdi 2008 itibariyle Merkez Bankası bu politika faizine ek olarak, bak politika faizine ek olarak, evet zorunlu karşılıkları çok daha etkin olarak kullanmaya karar verdi. Zorunlu karşılıklar. Efendim mesela likidite yönetimi, gerektiği zaman likidite yönetimi. Likidite yönetimi demek ne demek? Politika faizine destek olmak için, politika faizinin yetersiz olduğu durumda, beklenmeyen bir durum karşısında, ne bileyim işte günlük ihaleler açarak mesela, doğru mu? Likidite yönetimiyle para miktarını artırıp daraltarak, miktarsal genişleme ya da daraltma yaparak para politikası araçları setini çok daha esnek bir hale getirdi. Yani operasyonel manevra kabiliyetini arttırdı Merkez Bankası, böyle düşünün. Ve rezerv opsiyon mekanizması, rezerv opsiyon mekanizması. İşte rezerv opsiyon mekanizması da bu genişletilen geleneksel olmayan para politikası araçlarından biri olarak 2008 itibarıyla hayatımıza girdi. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, aslında sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası değil, 2008 krizi sonrası bütün ülkelerin, dünyadaki bütün merkez bankaları hakikaten de para politikalarını değiştirdiler, farklılaştırdılar. Bir kere bir düşük faiz politikasına geçildi. O düşük faiz politikası bizimkisi gibi gelişmekte olan ülkeler birazcık daha gecikmeli olarak geçtiler. Evet, dolayısıyla ülkeye, diğer ülkelerde, gelişmiş ülkelerde daha düşük faiz kazancı sağladığı için finansal varlıklar bizimkisi gibi ülkelere finansal yatırımcılar kaydı. İşte dolayısıyla hakikaten de 2008 sonrası 2009'daki daralmaya rağmen 2010'da 11'de çok hızlı toparlanmaya gireceğiz. Biz yine dış borçla bak. Bizim ülkemizdeki büyüme hep dış borçla. Bizim ülkemizdeki büyüme hep cari açık yaratıyor. Böyle düşünün. Aslında büyüme iyi midir, kötü müdür? Yani ne kadar büyüdüğünüz değil, niceliksel olarak ne kadar büyüdüğünüz değil, niteliksel olarak nasıl büyüdüğünüzdür önemli olan, değil mi? Şimdi yavaş yavaş geliyoruz oralara. Şimdi dolayısıyla 2008 itibarıyla Merkez Bankası politika faizinin yanında ki şöyle diyeyim, bir hafta vadeli repo ihale faiz haddi, repo faiz haddi diyeyim kısaca. Bir hafta vadeli repo faiz haddi yanında zorunlu karşılıklı likidite yönetiminin rezerv opsiyon mekanizmasını kullanmaya başladı.
Ya Amerika Birleşik Devletleri'nde şöyle düşünün. Enflasyon böyle %2 bandındayken filan aslında Merkez Bankası para politikasıyla fiyat istikrarını sağlıyorken bir baktık ki finansal istikrar sağlanamamış. Yani sadece Merkez Bankası çıkışlı para arzını denetlemekten ziyade, Merkez Bankası çıkışlı para arzını, para kontrolünü yapmaktan ziyade piyasadaki para miktarını aynı zamanda bankaların para yaratma kabiliyetlerini de sınırlandırarak denetlemek gerekiyordu. Dolayısıyla 2008 itibarıyla şöyle diyebilirim. 2008 itibarıyla Merkez Bankası'nın hedefi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın hedefi ve dünyadaki bütün merkez bankalarının hedefi artık fiyat istikrarının yanında, yazıyorum bakın, artık fiyat istikrarının yanında aynı zamanda finansal istikrardı. Tamam mı? Finansal istikrar yani bankacılık sektörünün varlık yükümlülük dengesinin sağlanması demektir. Aynen öyle. Yani bankaların geri dönüşsüz olan risk planlaması, likidite yönetimi yapmadan geri dönüşü düşük ihtimalli olan kredileri vermelerini engelleyecek şekilde finansal denetim yapmak gerekiyordu. Dolayısıyladır ki zorunlu karşılıklar çok daha etkin kullanılacaktı, likidite yönetimi çok daha etkin yapılacaktı ve geniş faiz koridoru uygulamasına geçilecekti. Bunu az önce unutmuşum, beni affedin. Şimdi geniş faiz koridoru ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? Bekleyin lütfen. Geniş faiz koridoru şu demektir. Şimdi gecelik vadede borç verme faizi ve gecelik vade borç alma faizi olmak üzere tavan ve tabanı olan bir koridoru kastediyoruz. Gecelik vade borç verme faizi diyeyim şöyle, borç verme faizi. Gecelik vade dediği şey işte bir günlük nihayetinde. Bu tabanı da borç alma faizidir. Şimdi Merkez Bankası diyor ki ben sana diyor gecelik vadede işte %8'e borç veririm. Evet. Yani günlük %8'e borç veriyorsa Merkez Bankası, siz bankalar arası piyasaları başka bir bankadan mesela %9'la borç almazsınız, doğru değil mi? Evet. Peki elinizdeki fazla parayı yani ne diyelim fazla pozisyonunuz değil mi? TL hesaplarında fazla pozisyondasınız mesela alacaklarınız borçlarınızdan fazlaysa. Bu durumda o fazla pozisyonu, fazla paranızı değerlendirmek üzere Merkez Bankası size %4 faiz veriyorsa, daha doğrusu %8'le borç verip elinizdeki fazla parayı %4'le alıyorsa siz başka bir bankadan, bankalar arası piyasadan %3'le fonunuzu değerlendirmezsiniz. Yani hiçbir bankaya %3 faiz öneren hiçbir bankaya paranızı yatırmazsınız. Dolayısıyladır ki bu geniş faiz koridoruyla aslında bankalar arası piyasada, bankalar arası kredi alışverişlerinde, likidite alışverişlerine geçerli olacak faize bir sınır koyuyordu Merkez Bankası. Yani faizlerin aşırı dalgalanmasını engellemek üzere geniş faiz koridoru uygulamasına geçmişti. Politika faizi bu arada bir yerde kararlaştırılıyordu zaten. Bu geniş faiz koridoru uygulaması çok etkin bir şekilde kullanıldı arkadaşlar. Genellikle yani koridorun tavanın yükseltilmesi Ya da işte düşürülmesi şeklinde uygulandı ama şöyle düşünmeyin. Yani borç verme faizi yükseltirken diğeri düşürmedi. Genellikle aynı yönlü olarak değiştirildi bunlar. Böyle düşünün. Bu geniş faiz koridoru uygulaması 2015'te kalkması kararlaştırıldı ve 2018 itibariyle geniş faiz koridorundan uygulamasından vazgeçildi arkadaşlar. Şimdi de geç likidite penceresi diye bir şey vardı. Geç likidite penceresi, şöyle kısaltayım. Geç likidite penceresi, nakit penceresi diye de geçer. Gün akşam saat 16'dan sonra aktif pasif dengesini sağlayamayan, varlık yükümlülük dengesini sağlayamayan, yani krediye, likiditeye ihtiyacı olan bir bankaya Merkez Bankası saat 16'dan sonra olduğu içindir ki %8'de değil mesela %10'la borç veriyordu. Aynen öyle. Bu işte geç likidite penceresi faiziydi. Yani saat 16 sonrası istenen likiditenin ya da likidite talebinin neden daha yüksek faize Merkez Bankası tarafından verildiğini sorarsanız eğer, bankaları vaktinde, zamanında ne diyelim ödemeler dengesine yöneltmek, teşvik etmek içindi bu arkadaşlar. Aynı şekilde saat 16'dan sonraki fazla pozisyonlar, fazla likidite ise mesela %4'le değil, örneğin %2 ile Merkez Bankası tarafından kabul ediliyordu. Dolayısıyla Merkez Bankası bu 2010 itibariyle geniş faiz koridoruna başlayacak. Yine aynı şekilde 2010 itibariyle zorunlu karşılıkları çok daha etkin kullanmaya başlayacak. Fakat arkadaşlar bütün bu uygulamalar hakikaten gerçekten karışık ve zor, denetim de zor uygulamalardı. 2015'te para politikasına sadeleştirme kararı alındı. Para politikasında sadeleştirme metni Para Politikası Kurulu'nun bir toplantısında hakikaten ayrıntılı bir şekilde piyasayla paylaşıldı. Para politikası sadeleştirme kararı, para politikası sadeleştirme kararı ya da sadeleşme kararı 2018'de yürürlüğe girdi. 2018'de artık ne likidite yönetimi, ne zorunlu karşılıklar, ne politika faizi, bunların hiçbiri değil. Sadece ve sadece politika faizi yani haftalık vade repo ihale faiz haddi kullanılmaya, uygulanmaya başladı. Şimdi bu şeye gelince, rezerv opsiyon mekanizmasına gelince, rezerv opsiyon mekanizması öyle bir uygulamaydı ki arkadaşlar. Şimdi Merkez Bankası'nın belirlediği bir oranda, belirlediği karşılık oranı tutarında ki parayı zorunlu olarak rezerv tutmak zorundadır ya bizim ticari bankalar. Zorunlu karşılığı kastediyorum. İşte bu zorunlu karşılığın bir kısmını döviz cinsinden tutma opsiyonu tanındı bizim ticari bankalara. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi diyelim ki şöyle yazıyorum bak, diyelim ki piyasada kur düşük. Piyasada kur düşük. Kur düşük demek ne demektir? Yani döviz bol, TL aşırı değerli, TL'nin aşırı değerlenmesi ithalatı artırabilir, cari açığı arttırabilir, kontrolsüz hale getirebilir. Dolayısıyla Merkez Bankası aslında şunu planlıyor. Bak şunu planlıyor. Diyor ki kur düşükse diyor bu ticari bankaların zorunlu rezervleri, zorunlu rezerv için likidite ihtiyacı süreklidir, bakidir arkadaşlar. İşte bu zorunlu rezerv için piyasadan dolar alması onun için çok daha rasyonel olabilir.
Yani TL mevduatlarının, TL cinsinden, TL üzerinden mevduatlarının zorunlu karşılığını dolar olarak belli bir tutara kadar dolar olarak tutma opsiyonunu ticari bankalar değerlendirebilir. Nasıl olsa dolar daha düşük, daha ucuz deyip TL'yi satar ve doları talep eder. Dolayısıyla zorunlu rezerv dolar cinsinden tutar. Bu durumda işte kur düşükse rezerv opsiyon mekanizması gereği dolar talebi artar, değil mi? Döviz talebi artar. Şimdi dolar talebinin, döviz talebinin artması pek tabii de kurun düşmesine yönelik bir karşı hamledir, değil mi? Bu da kur yükseltebilir. Eğer kur yüksek olsaydı ne olurdu? Diyelim ki piyasada kur yüksek. Kur yüksekse eğer önceden biriktirdiği dövizi, mesela zorunlu rezervlerindeki dövizleri de, dolarları da piyasaya satar ve TL cinsinden zorunlu rezervini tutar. Demek istiyorum ki kur yüksekse burada basit bir arbitraj yapar, işte onu demek istiyorum. Kur yüksekse bu defa dolar arzı artar, dolar satışıyla birlikte dolar arzındaki artış da kurun düşmesine hizmet edebilir. Bak farkında mısınız arkadaşlar? Yani kurun düşük olduğu bir konjonktürde kurun yükselmesi, kurun yüksek olduğu bir konjonktürde kurun düşmesine hizmet ediyor. Ticari bankaları böyle yani kullanmış oluyor Merkez Bankası. Yani zorunlu rezervin bir kısmının dolar olarak, döviz olarak, döviz veya altın cinsinden tutulabilmesinin opsiyon olarak tanınması piyasada ticari bankaların daha işlevsel olmasına neden olacaktır. Zorunlu rezervler için kur düşükken döviz talebinin artmasına, kur yüksekken döviz arzının artmasına, döviz satışıyla TL cinsinden zorunlu rezervleri tutmaya yönelmeye neden olacaktır. Bu da piyasada kur istikrarına hizmet edecektir. Aynı zamanda da arkadaşlar Merkez Bankası'nın döviz rezerv birikimine bir katkısı olacaktır. Bu rezerv opsiyon mekanizmasının, rezerv opsiyon mekanizması da yine 2011-2021 yılları arasında uygulandı. 2011-21, tamam mı? 2021'de kaldırıldı, böyle düşünün. Unutma, yani politika faizine ek olarak, şunu yanlış silmişim az önce. Politika faizine ek olarak zorunlu karşılıklar, likidite yönetimi ve geniş faiz koridoru uygulamasına geçildiydi. 2015'teki sadeleşme kararının 2018'de yürürlüğe girmesiyle birlikte bu uygulamalardan vazgeçildi. Rezerv opsiyon mekanizması ise 2021'de nihayetlendi. Ve arkadaşlarım, çünkü 2021'de 2021 sonunda başka şeyler, başka politika araçlar kullanmaya başlayacağız. Ve 2018 itibarıyla politika faizi tek başına para politikası aracı olarak kullanılmaya devam etti. Günümüzde de öyle mi? Günümüzde de öyle. Günümüzde. Ama 2022 itibarıyla bir şey liralaşma stratejisi yaşanacak arkadaşlar. Bu liralaşma stratejisi birlikte nasıl para politikası araçları gündeme gelecek? Onu ayrıca inceleyeceğiz. Yani şöyle düşünün, 2021, 22, 23 ve hatta 24 verilerini ayrıca bir derste inceleyeceğim sizinle. Fakat bu derste hakikaten bir para banka analizi yaptık bir bakıma. Mutlaka bilmeniz gereken yerler bol bol.
Yani bu para arzı tanımları ne zaman değişti? Parasal sektör tanımı ne zaman genişletildi? Bütün bunlar AB Merkez Bankası uyum süreci gerekçe gösterilerek yapıldı. Evet, 2005 itibarıyla kısa vadeli sermaye hareketliliği canlandı. Yabancı borç girişi arttı. Böylelikle M1, M2 ve M3 para arzı tanımları bakın sırayla 2005'te, 2007'de ve 2011'de olmak üzere gerçekleşti. 2011'den sonra artık para arzı tanımlarında bir değişiklik yok. 2008 itibariyle Merkez Bankası para politikası araçları setini genişletti. Ondan sonra 2018'e yeniden sadeleşmeye geçildi. Yani biricik para politikası aracı olarak politika faizi, haftalık vadeli repo ihale faiz haddi kararlaştırıldı. Şimdi 2018'de arkadaşlar büyük bir döviz krizi, borç krizi yaşanmıştı. 2018 Ağustos ayında çok sağlıksız bir kur fiyatlamasıyla 1 dolar 8 TL'ye çıkmıştı. Evet, bizim için tabii onlar düşük değerler şimdiden baktığımızda. Derken nasıl bir faiz politikası izlendi ve devamında enflasyon baskısı nasıl bir türlü azaltılamadı? Onları da devamındaki derslerde geçeceğiz. Bayağı yorucu bir dersti. Sizi tebrik ediyorum. Hadi iyi çalışmalar.